Gaman mucur çiçek dağına, ahiran özbağına, Üstad Neşet Ertaş'a, memlekete selam olsun. Gaman mucur çiçek dağına, ahiran özbağına, Üstad Neşet Ertaş'a, Kırşehir'e selam olsun. Selam olsun, selam olsun, memlekete selam olsun. Selam olsun, selam olsun, Kırşehir'e selam olsun.
Halka hizmet, hakka hizmet diyerek yola çıkan Özbağ Belediyesi'nden yeni bir hizmet daha. Belediye Başkanı Rasim Arazay öncülüğünde Özbağ'ın ev kadınlarına istihdam yaratma amacıyla üretimine başlanan ÖZBAĞTURŞUSU artık fabrikasına kavuştu. Özbağ'ın kendi doğal katkısız ürünlerinden Özbağ'ın annelerinin elleriyle hazırladığı katkısız ÖZBAĞTURŞUSU üretimi Özbağ Karşı Mahalle'deki fabrikasında üretilmeye başlanmıştır. Ayrıca çok yakında katkısız ev yufkası üretimi de başlayacaktır. Özbağ Belediyesi'nin geleneklerimize sahip çıkalım ilkesiyle düzenlemiş olduğu Halı ve Çirleme Kültür Festivali de bu yıl 2 Ağustos'ta yapılacaktır. Festivalimize tüm halkımız davetlidir. Özbağ Belediye Başkanı Rasim Arazay.
Aslan Kırşehir'e selam olsun. Terme oldum senin pastan, Kırşehir'e selam olsun. Aman mucur çiçek dağına, ahiran özbağına, Baba Muharrem Ertaş'a, memlekete selam olsun.